Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda yeni doğan Çin bıldırcınlarımızı ana kucağına yerleştireceğiz. Biliyorsunuz ki yakın zamanda ispenç ve seramalarımız doğmuştu. Şimdi de hemen ardından bir sürü yeni Çin bıldırcınlarımız doğdu. Videoyu durdurarak kaç adet Çin bıldırcını doğduğunu tahmin edenler lütfen yorum kısmına yazsınlar. Doğru bilenleri tebrik edeceğim. Bakalım kaç kişi doğru tahminde bulunabiliyor. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi yeni doğan Çin bıldırcınlarımızı kuluçka makinemizden almaya gidiyorum. Evet, makinemin başına geldim ve çıkım sepetimi dışarıya aldım. Harika bir çıkımla karşı karşıyayız. Ben de merak ediyorum kaç tane çıktığını. Bakalım. Bismillah deyip açıyorum şimdi sizlere. Bismillah. Hey maşallah, hey maşallah. Çıkamayan yumurtalara kesinlikle yardım edeceğiz. Onları da kurtaracağız. Harika gözüküyorlar. Lütfen maşallah demeyi esirgemeyin. Maşallah. Karınca gibiler. Şöyle göstereyim. Blue'larımız. Nasıl da parlıyor böyle tüylerini görüyor musunuz? Işıl ışıl. Ormanlarımız. Bin maşallah, bin maşallah. Allah sizlere de nasip etsin dostlarım. Evet, Çin bıldırcını civcivlerimizi kümesimize getirdim. Bismillah. Maşallah ağırlar. Hemen şöyle koyacağım. Ve ana kucağımıza yerleştireceğim. Şöyle kapımızı açalım. Biliyorsunuz ki yakın zamanda yeni doğmuş ispenç ve seramalarım da vardı. Küçücük kümesimizin verimini hepiniz görüyorsunuz. Şöyle açalım. Bismillah. Açtım. Şöyle saya saya koyalım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Toplamda 39 adet Çin bıldırcınımız doğmuş dostlarım. Allah sizlere bu verimi nasip etsin inşallah. Küçücük kümesimizde olanları hep birlikte görmüş oluyoruz. Kümesimize koskocaman bir maşallah bekliyorum. Hayırlı uğurlu olsun bu yavrularımız. Şimdi üşüyorlar ve bu ısıtıcı sayesinde ısınacaklar, kendilerine gelecekler inşallah. Ana kucağımızda bu şekilde altlarına tel koymuyoruz, bez koyuyoruz. Bezi koyma sebebimiz ayaklarının kaymasını engelliyor. Bu bez sert bir bez arkadaşlar. Tüylü bir bez değil, ayaklarına takılmaması için bu da çok önemli. Çok acıkmışlar, nasıl da yemek yiyorlar maşallah. Hayırlı uğurlu olsun kümesimize inşallah. Arkada korktu bütün civcivlerimiz, geride saklandılar. Çıkmayan yumurtalarımızı halledeceğiz. İçinde kalan yavrularımız var. Onları da çıkaracağız inşallah. Son durum bu şekilde.